Arkadaşlar merhabalar. Yeni videomuz yaş problemleriyle karşınızdayız. Yaş problemleri bir önceki videomda zaten vurgulamıştım. Sayı kesir problemlerinin farklı bir versiyonu. Yani arkadaşlar denklem kurma problemlerinin alt başlığı diyebiliriz arkadaşlar. Yaş problemlerinde tek fark, zaten bir önceki videoda yine onu da vurgulamıştım. Demiştim ki işte 3 birim 5 birim derse arkadaşlar sayı kesir. İşte atıyorum 3-5 yaşında derse yaş problemi, %3 %5 gibi bir şey derse de yüzde kar zarar problemi oluyor demiştim. Ama temel anlamda hepsi denklem kurma problemi demiştim. Yaş problemleri sayı kesire göre bir nebze daha iyidir. Çünkü sayı kesirin şahsına münhasır, kendine özel, özel soru kalıpları falan var vesaire gibi. Ama burada biraz daha böyle birkaç soru kalıbı dışında her şey denklem kurmadan ibaret. Yani sayı kesir problemleri yanılmıyorsam bir saatten fazla bir videomuz olmuştu. Burada çok daha kısa bir video olacak. Muhtemelen bir yarım saat 40 dakikamız alacak bir video olacak arkadaşlar. Yani bir test çözüp temel mantığını anlatıp videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Konuyu da bitireceğiz zaten. Çok uzun bir konu değil. Problemler içerisinde belki de en kısa sürecek konu bu olacak arkadaşlar. Şimdi yaş problemlerinde temel birkaç detayımız var. Önce onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Nedir? Yaş problemlerinin arkadaşlar yaş farkı değişmez arkadaşlar. Yaş farkı asla değişmez. Buna dikkat ediyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar geçen zaman herkesten geçer. Yani atıyorum Ahmet Kadir var. Kadir'in yaşı 3 yaş büyüdüğünde o zaman Ahmet de 3 yaş büyür. Veya işte Kadir'in 5 yıl önceki yaşı diyorsa Ahmet'in de 5 yıl önceki yaşına bakıyorsunuz. Yani soruda size gidip de hepsini tek tek söylemez. 3-5 kişiden birini söyler. Bilin ki geçen süre diğerlerine de geçmiştir. Tamam. Buna dikkat ediyorsunuz. Mesela başka ne var burada? Yine anne ve 3 çocuğu gibi sorular falan var ama burada soru üzerine göstermem daha mantıklı size onu. Onu da vereceğim zaten. Ayrıca arkadaşlar yani yaş problemlerinde şu önemli. Yaş ortalaması ile zaman doğru orantılıdır arkadaşlar. Doğru orantılıdır. Bu çok önemli bir şey aslında. Karşınıza çok sık çıkmaz ama çıkarsa da direkt tek atacağınız bir şey. Burada arkadaşlar yaş ortalaması işte atıyorum bir grubun yaş ortalaması 20'dir. 10 yıl sonraki ortalamalar nelerdir? Soru bu şekilde geldiği takdirde işiniz çok kolay. Niye? Hocam yaşlarının toplamını bilmiyoruz. Kaç kişi olduğunu bilmiyoruz. Gerek de yok zaten arkadaşlar. Burada yaş ortalaması ile zaman doğru orantılı. Neden? Atıyorum grubun yaş ortalaması 20 ise 10 yıl sonra gruptaki herkes 10 yıl yaşlanacağı için ortalamada 10 artacak demektir. 30 olacak demektir. Yani burada arkadaşlar ortalama falan hesaplarken ne yapıyormuşuz o zaman? Ortalama geçen zaman kadar artar ya da geçen zaman kadar azalır diyormuşuz. Yani öyle kişi sayısı vesaire işte toplam değermiş bilmem neymiş hesaplamanıza gerek yok.
Şimdi devam ediyoruz. Bir baba ile kızının bugünkü yaşlar toplamı 51 demiş. Şimdi sorulara bakacak olursak direkt babaya B diyelim, kızına da K diyelim. Baba ile kızının yaşlar toplamı 51'miş. Kızı doğduğunda baba 37 yaşındaymış. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Yaşları farkı 37 demek. Biri doğduğunda biri şu yaşındaysa. O zaman babayla kızının yaş farkı da 37'ymiş. Soru bitti. Taraf tarafa toplarsam kız gitti. 2 baba 88 kaldı. Babamız neymiş? 44 yaşındaymış arkadaşlar. Olay bundan ibaret. Basit bir soru ama temel anlamda mantığını anlamanızın kolay olduğu bir soru. İki mesela bir Hüseyin sorumuz var. Diyor ki Hüseyin, bir yaşı varmış Hüseyin'in, bilmiyoruz ne olduğunu. Diyor ki X artı Y yıl sonra A yaşında olacakmış. Diyor ki Hüseyin diyor A artı X artı Y yıl sonra ne olur diyor. Zaten arkadaşlar Hüseyin'le X artı Y'nin ben A olduğunu biliyorum. O zaman bu da 2A yapar. Olay bu kadar basit aslında. Yani olay tamamen okuduğunuz anlamak arkadaşlar. İşin özü o. Şimdi buraya baktığımızda güzel bir soru bu. Sinem'in 4 yıl sonraki yaşı, yani Sinem'in 4 yıl sonraki yaşı İlker'in 5 yıl önceki yaşına eşitmiş. Sonra dediği için ekledik, önce dediği için çıkarttık. Artı attım. Sinem'e eksi attım. O zaman İlker eksi Sinem eşittir 9 muymuş? Bu ne anlama geliyor? İlker Sinem'den 9 yıl büyükmüş. 9 yaş büyükmüş. Burada arkadaşlar şimdi baktığımız zaman asıl detay ne biliyor musunuz? Asıl detay. Burada yaş farkında büyük olan kimse onun doğum yılı daha küçüktür. Mesela şöyle düşünün. Ben 30 yaşındayım. Sizlerden herhangi biri olsun, 20 yaşında olsun. O zaman şu anda 2025 yılında olduğumuzu varsayalım. O zaman ben 1995 doğumluysam 20 yaşındaki vatandaş 2005 doğumludur. Gördüğünüz üzere arkadaşlar yaşı büyük olan doğum yılı daha küçük oluyor. O zaman düz mantık gidersek Sinem 83 yılında doğmuşsa arada 9 yaş varsa o zaman 9 yıl önce diyoruz. Yani 9 yıl öncesine gidiyoruz. İlker insanı da 1974 yılında doğmuş demektir. Sakın ha sakın 9 eklemeyin, 1992 demeyin. Zaten şıkları da koymamış. Keşke koysaymış. Sazan cevap olurdu. En azından düşürücü bir cevap olurdu. 1974'müş. Neymiş? Senin yaşın ne kadar büyükse doğum yılın o kadar küçüktür arkadaşım. Ona dikkat ediyorsun. Şimdi diyor ki Hande'nin 3 yıl önceki yaşı. Hande eksi 3 Çağla'nın 4 yıl sonrakine eşitmiş. O zaman 3 buraya artı Çağla buraya. Hande eksi Çağla eşittir 7'ymiş. 2 yıl önce ikisinin toplamı 19. Şimdi nedir o zaman arkadaşlar? Ya da yazalım hadi. Hande eksi 2 artı Çağla eksi 2 eşittir 19'muş. O zaman Hande artı Çağla 23'müş. Niye? Şu eksi 2'ler diğer tarafa artı geçti.
Bitti soru. Buradan herhalde Çağla ile Hande'yi bulması zor olmasa gerek. Taraf tarafa topladık mı geliyor Hande zaten. Çağla'yı da oradan bulursunuz. Az önce dediğim olay aslında. Bir grubun yaşlar toplamı 150, 3 yıl sonraki ortalaması 18. Bakın 3 yıl sonra. O zaman şimdi nedir? 3 yıl sonra 18 ise şimdi 15'miş ortalama. O zaman toplamları 150 olan X kişinin ortalaması 15'miş. Neydi? Toplam bölü kişi sayısı ortalamayı veriyor. Bunlar da gider. X ne çıkar? 10 çıkar arkadaşlar. Mevzu bundan ibaret. Yani burada fark ettiyseniz süreyle ortalama doğru orantılı demiştik. 3 yıl sonra 18 ise şimdi 15'tir. 3 yıl geri geldik çünkü, değil mi? Devam ediyoruz. Devam ediyoruz canlar. Bakalım ne varmış elimizde. Ya bu klasik denklem sorusu, geçelim. Bununla geçelim. Şimdi Mert doğduğunda Hakan ve İlhan'ın yaşlar toplamı 18'miş. Mert, Hakan ve İlhan. Yani şuna x dersek, y dersek, z dersek. Şu anki yaşlarına şimdi diyelim. X yıl önce Mert 0'mış, doğmuş çünkü, geri gittik. O zaman bu y eksi x'miş, bu da z eksi x'miş. Bunların toplamı 18'miş arkadaşlar. Şurayı bulduk. Yani y artı z eksi 2x 18'miş. Üçünün bugünkü yaşlar toplamı yani x artı y artı z. Bu da neymiş? 36'ymış. Doğru mudur? Buradan diyor ki Mert'in 3 yıl sonraki yaşı. Mert'i bulalım yani. Kısaca x'i istiyor bizden. Doğru mudur? Yukarıyı ben eksiyle çarparsam y, z'ler birbirini götürdü. O zaman 3x eşittir 18. X ne çıkar arkadaşlar? 6. Demek ki Mert şu anda 6 yaşında. 3 yıl sonra da 9 yaşında olacak arkadaşlar. Olay denklem kurma arkadaşlar. Ve fark ettiyseniz hiçbir soruyu bütün olarak okumuyorum. Cümle cümle okuyorum, yazıyorum, devam ediyorum. Aynısını yapacaksınız. Şimdi buraya bakalım. Tamam. Bir annenin bugünkü yaşı büyük kızının 5, küçük kızının 7 katınaymış. O zaman şimdi arkadaşlar anne, büyük kız, küçük kız. Şimdi anneye ben o zaman 5 ile 7'nin ortak katı 35x dersem o zaman büyük kız 7x, küçük kız 5x'miş. Doğru mudur? 6 yıl önce 35x eksi 6, 7x eksi 6, 5x eksi 6. Doğru mudur? Büyük kızın yaşı küçük kızın yaşının 2 katıymış. Yani küçüğün 2 katı büyüğe eşitmiş. O zaman 7x eksi 6 eşittir 10x eksi 12. Eksi geldi, artı geldi. Yani 3x eşittir 6. X ne çıkar? 2. Diyor ki annenin bugünkü yaşı nedir? Yerine yazın 70'miş. 70 yaşında yaşlı bir annemiz varmış arkadaşlar.
Yani büyük kız da 14'müş, küçük kız da 10 yaşındaymış. Bu ne anlama geliyor? Annemiz ilk çocuğunu 56 yaşında doğurmuş. Evet, geç oluşmuş bir aile. Yaş farkı değişmez demiştik. 4 yıl önceki farkı 4 olanın 4 yıl sonraki farkı da 4'tür arkadaşlar. Herhangi bir şey değişmez. Benle kardeşimin arasında 5 yıl fark varsa geçen zaman da benim kardeşim yaş olarak bana yaklaşabilir mi? Mümkün değil. Yaş farkı sabit kalır. Şimdi güzel bir kalıp soru. Ebru'nun yaşı Eren'in yaşının 3 katının 8 eksiğidir. Ebru, Eren, X'e 3x eksi 8. Diyor ki Ebru bugünkü yaşının 2 katına geldiğinde yani 6x eksi 16 olduğunda ne kadar zaman geçti? 3x eksi 8 kadar zaman geçti. O zaman aynısı buradan da geçecek. 3x eksi 8. Eren de 4x eksi 8 oldu. Geldiğinde Eren ile yaşları farkı 24'müş. Olay zaten bitti arkadaşlar. Nasıl bitti hocam? Şunlara gerek kalmadı. Neden? Yaş farkı değişmez. Ben burada da yaş farkı alsam olurmuş. Yani hesap kitap yapmama gerek yok. O zaman 3x değil de 2x eşittir 32. X ne çıkar? 16 arkadaşlar. Yani bu kolay bir soru. Geçiyorum. Heh, güzel bir soru. Anne. Bir annemiz var. Annemiz var ve iki çocuk var. Çocukların yaş farkına x dedik. Anne de 7x'miş. Bana diyor ki 10 yıl sonra. Şimdi 7x artı 10. Normalde herkesten 10 yıl geçeceği için çocuklarda x artı 20 olur derim. Ama biz x'e ne demiştik? Yaş farkı demiştik. Yaş farkı değişir mi? Değişmez. Eğer ben iki çocuğun yaşlar toplamına x deseydim buraya x artı 20 diyecektim. Bunda bir sıkıntı yoktu. Çünkü iki çocuk olduğu için 11'i 11'i 20 artar. Ama yaş farkı dediğimiz için yaş farkı değişmez. Yine x olacak. Doğru mudur? Diyor ki bu durumda da bunların 9 katı anneye eşitmiş. O zaman x buradan 5 çıkar. Anne de buradan 35 çıkar arkadaşlar. Neymiş? Yaş farkı değişmezmiş arkadaşlar. Buna dikkat ediyorsunuz. Şu soruyu yani çözümü izlemeden uğraşsanız iddia ediyorum izleyenlerin %70'i x artı 20 deyip geçer ya da x artı 10 deyip geçer oraya. Uğraşır durursunuz. Sakın ha sakın yaş farkı değişmiyor. Bakalım. Bunlar biraz daha laf ebeliği sorular. Mesela yaşı iki basamaklı bir doğal sayının iki basamak kastetmesinin sebebi 1900'lü yıllarda doğmuş demek bu. Yani 1900 nokta nokta. Niye? Çünkü yaşı 10 olması lazım. Şıklarda da zaten 10 yok. Demek ki bu 10'dan büyük bir değer yaşı. O zaman bu da 1900'lü yıllarda doğduğunu gösteriyor. O zaman biz bu vatandaşın doğum yılına 1900 XY diyelim. Şimdi bilmiyoruz ya doğum yılını.
Diyor ki yılındaki yaşı. O zaman yaşını nasıl buluruz? 2010 eksi 1900 x'ye bulunduğu yıldan doğduğu yılı çıkartırım. Doğum tarihinin son iki basamağındaki sayının yani x, y'nin yarısının 10 eksiğiymiş. O zaman şuraya geldik. 110 eksi xy eşittir xy bölü 2 eksi 10. Bu buraya artı, bu buraya artı. O zaman 120 eşittir 3xy bölü 2. İçler dışlar yaparsak 240 eşittir 3xy. Xy ne çıkar? 80 arkadaşlar. O zaman bu vatandaşın doğum yılı neymiş? 1980'miş. Doğum tarihinin rakamlar toplamını istiyor. 1 artı 9 artı 8 artı 0. Nedir o da? 18. Mevzu bundan ibaret. Bu geçelim bunu. Kolay bir soru bu. Böyle kalıplaşmış sorulara bakıyorum arkadaşlar bu arada. Geçmemin sebebi o. Bakalım. Standart sorular bunlar. Alın yine klişe bir soru. Bundan çözerim çünkü arada bir bu denemelerde falan da çıkıyor karşınıza. Bu önemli bir soru kalıbı. Şimdi 1975 yılında doğan bir matematikçi yaşını soran bir arkadaşına bugünkü yaşım ki bulunduğu yıla x diyelim. O zaman 1975 çıkartırsak yaşını verir. Diyor ki yaşım doğum yılımın rakamlar toplamına eşitmiş. Yani doğum yılının rakamlar toplamı nedir? 22'ymiş. Tamam. Konuşmayı soruyor. Yani x'i soruyor. Artı atarsak x ne çıkar? 1997 çıkar. Olay bundan ibaret. Kolay bir soru ama mantığını bilmenizde fayda var. Şimdi buraya bakalım. Bu güzel bir soru. Baba diyelim. Her biri 5 yaşından büyük olan 3 çocuk. Şimdi birinci çocuk, ikinci çocuk. Bak hatta direkt büyük çocuk küçük çocuk dememiş. Direkt 3 çocuk diyelim. Çocuklara biz x dersek bugünkü yaşlar toplamının 2 katına eşitmiş. Baba da 2x'miş. Diyor ki 5 yıl önce babadan 5 çıkartırım ama 3 çocuk olduğu için her birinden 5 çıkartırım, 15 çıkartırım. Diyor ki bu durumda babanın yaşı 3 çocuğun yaşlar toplamının 7 katıymış. Yani çocuklarının 7 katı buna eşitmiş. Hocam işte bu katını hangisiyle çarpacağımı karıştırıyorum muhabbeti vardı ya bir önceki videomuzda. İşte bu oradan geliyor arkadaşlar. Ben ne demiştim o zaman? Hangisinin, nın, nin, ın, in hangisinin sonuna geliyorsa bakın toplamının demiş. 3 çocuğunun toplamının demiş. O zaman çocukları 7 ile çarpacağız. O zaman düzenlersek 2x eksi 5 eşittir 7x eksi 105. Bu buraya eksi, bu buraya artı gelirse 100 eşittir 5x, x eşittir 20. O zaman x 20 ise baba ne yapar? 40 yapar. Buradan da zaten çocukların toplamı 20 yapar. Babayı soruyor bize. Baba 40 yaşında. Genç bir babamız varmış. Yine aynı standart bir soru. Geçiyorum bunu. Benzer, birbirinin benzeri sorular. Standart bir soru yine. Bakın. Ahmet ve Mehmet. Diyor ki bugünkü yaşlar toplamı 18'miş. Bu 18'miş yazdık. Bana diyor ki Ahmet doğduğu yıldan 3 yıl önce. O zaman A eksi 3. Mehmet de 5 yıl sonra doğsaydı M artı 5 olacaktı dersem bana inanmayın. Niye? Çünkü şöyle düşünün. Bakın ben 1986 doğumluyum. Ben doğduğum yıldan 3 yıl önce doğarsam 1983 doğumlu olurum. Yaşım büyüdü mü küçüldü mü? Yaşım büyüdü arkadaşlar. Demek ki benim yaşım doğum yılım azalırsa büyüyor demekti. Ben az önce söylemiştim bunu. O zaman 3 yıl önce doğarsa Ahmet, Ahmet'in yaşı 3 artar, azalmaz. Mehmet de 4 yıl geç, 5 yıl geç doğacağı için yaşı 5 yıl azalır. Ve bunların toplamı da neymiş arkadaşlar? Eşit olurmuş. Pardon, toplam değilmiş. O zaman burayı düzenlersek 5 buraya gelir artı olarak, A da buraya gider eksi olarak. Yani şurası m eksi a eşittir 8. Zaten a artı m'nin de 18 olduğunu biliyorum. Toplarsak a'lar gider. 2m 26, m buradan 13 gelir. Şurada da yerine yazarsak a da buradan 5 gelir arkadaşlar. Mevzu bu. Sakın ha sakın m'yi bulduğunuzda buna zıplamayın. Bu da sazan cevabı. Bu Mehmet'in yaşı. Ahmet'in değil. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Başka ne var böyle? Aynı sorular hep. Aynı benzerini çözdük. Yani standart sorulara bakıyorum arkadaşlar da böyle kalıplaşmış sorulara. Yani oran sorusu. Bakalım. Yaşlar artı çift çift tam. Tamam, buna bakalım. Hadi bir dede sorusu var. Bir dedemiz var. Şimdi 3 tane torun var. Birinci torun, ikinci torun, üçüncü torun. Üçüncü torun x iken bu x artı 2, bu x artı 4. Nereden geldi? Ardışık çift tam sayı demiş. Doğru mudur? Diyor ki bunların toplamının iki katı da dedeymiş. Toplarsak bunları ne yapar?
3x artı 6'nın 2 katı da dedeye eşitmiş. Şurada belirtmiş zaten. Diyor ki dede ile torunların bugünkü yaşlar toplamı 126'ymış. Bunların toplamı ne yapar? 126 yapar. O da 6, 7, 8, 9x yapar. O da 12, 14, 18 yapar. Eşittir 126. Eksi atarsam 9x buradan ne gelir? 108. X ne çıkar? 12 arkadaşlar. Ama bu nedir? Bakın sazan cevabı diyecektim. Ben düştüm bu sefer. Arkadaşlar bu nedir? En küçük torun. Bize en büyüğü soruyor. En büyük x artı 4'tü. O da 16 arkadaşlar. Tamam. Bakın bu sefer ben düştüm. Devam ediyorum. Bakalım. Benzer şeyler var. Var. Hep benzer şeyler arkadaşlar. Yani aynı soruları çözüp çözüp durup da videonun başına sizi sıkmanın bir anlamı yok. Sadece böyle ekstrem kafanızı bulandırabilecek şeyler var mı onlara bakıyorum. Yine 3 yıl sonra 5 yıl önce doğsaydı sorusu. Yani ekstrem bir şey yok gibi duruyor. Sorularımız da bitti. Dediğim gibi problemlerin en kısa videosu bu olacaktı. Aslında niyetim de bunu sayı kesir problemlerinin sonuna koymak vardı. Ama baktım sayı kesir problemleri uzadı 1 saati geçince, yani bir videoda da 1,5 saat sizi oturtmak da istemedim. Yani bu videomuz 20 dakika sürdü arkadaşlar. Yani bir dahaki videomuz tabi bundan uzun sürecek. Konunun kısalığıyla alakalıydı bu. Yani yaş problemlerini bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir dahaki konumuz yüzde kar zarar ve karışım problemi. Hepsini bir arada işleyeceğim. Bilginiz olsun. Yüzde kar zararla karışımı beraber işleyeceğim. Tek bir video olacak diye düşünüyorum. Eğer yine sayı kesir gibi uzun sürmezse. Yani o zamana kadar görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.